Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere çok eskilerden bir Excel'in yeni güncel versiyonuyla beraberiz. Yeşil Güç Excel'i. Eskilerden olanlar bilirler ya da bu Excel oran konusunda çalışmaları yapmış arkadaşlarımız bunu hatırlayabilir, hatırlamayabilir. Ama eski bir Excel'dir. Biz bunu yeniden bir güncelleştirdik. Bu Excel'in en büyük özelliği bültenlik veya 2-3 bülten bir arada kullanılmasıdır. Bunun yanında aylarda da değişim gösterir ve her ayın özelliğini kendi üzerinde taşır. Yani biz bunu şu an grubumuzda kullanmaya başladık bugün. 2-3 tane maçımızı da bulduk. Yüzümüzü de kara çıkarmadı. Eski bir Excel dediğim gibi ama hesaplamalarını falan göstermeyeceğiz tabii. Çünkü matematiksel bir kısım işlemlere giriliyor ve sabit rakamlar üzerinden dönüyor. Bundan da kısaca bahsedeceğiz. Şu an Excel grubumuzda yayınlandı. Bu Excel'in iki parça halindedir. Yani şöyle söyleyeyim, biten maçlar ve önümüzdeki maçlar dahil bir Excel'dir bu. Bu sebepten dolayı biten maçlar kapanış oranlarıdır. Oynanmamış maçlar açılış oranlarıdır arkadaşlar. Bunları bilin. Bu şekilde ilerler. Ve update oldukça biten maçlar kapanışa döner. Açık olan maçlar da açılış oranlarına döner. Bu sebepten dolayı çok fazla oranlara girmiyoruz. Hesaplama, ana bir hesaplama üzerinden gidiliyor bu Excel'de. Şöyle hemen sizi açalım. Bakın gördüğünüz gibi şu an ayın 22'sinden itibaren olan maçlar var burada. Oranları var. Ve 2168 tane maç var. Tabii bakın 4, 3, 9 bunlar açılış oranlarıdır. Daha sonra bunlar update oldukça kapanış oranlarına dönecektir. Bilginiz dahilinde gelişsin. Şimdi bu Excel'de ana yerimiz A sütunu. Şurasıdır arkadaşlar. Bütün hesaplamalar burada yapılmaktadır. Şunlarla ilgili sorularınız olacaktır. Onları da yavaş yavaş inşallah açıklayacağız ileride. İleride bu Excel'i devam ettirmeyi düşünüyoruz şu an. Hani şu iki alana aslında biz şeyden sonra başlayacağız. Yani daha doğrusu biten maçlar üzerinden gideceğiz. Elimizden geldiğince şunu az kullanıyoruz. Oynanmamış maçlar kısmında. Şimdi şöyle söyleyeyim. Biten maçlar olarak bahsettiğimizde çok fazla uzun değil. Aslında çok kolay bir süzgeci var. Şu şekilde. Mesela bugün şu maçla ilgili grupta da konuşuldu. Şöyle. Bakın mesela Jeonbuk maçı 2-2 bitmiş. Bugün saat 1'de bitmiş.
Şimdi nasıl süzgece geçeceğimizi anlatıyorum. Şimdi burada bir rakamımız var. Buradaki her rakam, şöyle söyleyeyim size, şu alandaki rakamlar bir maça verilen değer rakamlarıdır. Yani bu maçın değeri aslında bununla gösteriliyor. Bu değerleri nasıl alıyor? Bakın maçlar içerisinde baktığımızda mesela HTFT'si açılmış, gol oranları açık. Neredeyse bütün oranları açılmış maçlar değerli maçlar oluyor. Diğer oranı düşen maçlarsa görüyorsunuz burada işte 1.5 golü açılmamış, HTFT'si açılmamış, işte toplam golü açılmamış mesela. Bu tip bir işlem sonrasında bir değer kazanıyor ve bu değerin nazarında da biz burada analiz yapıyoruz arkadaşlar. Mesela 63 11 21 değerindeki bir maç, yani yüz binlerle falan söylemeyeceğim çünkü böyle rahat bulabilmeniz için. Şuradan başlıyoruz. Bu bitmiş bir maç bu arada. Şuradaki rakamları da kontrol edebiliriz. 63 11 21. Bu Excel'de 63 11 20 21'i bulacağız. 63 11 21. Buradan bulduk. Ana maçı bulduktan sonra 2 üst ve 2 altın işaretleyip süzdürüyoruz. Analizimizi bu ekrandan yapacağız arkadaşlar. Yani bizim analiz edeceğimiz maçlar bu. %100 mü tutar bilmiyorum ama tutarlılığı iyidir gerçekten. Şimdi bunlar bitmiş maç olduğu için şuradaki ortakları arıyoruz aslında. İlk bakacağımız yer zaten bakın şu 2-2 ve 2-2. Görüyor musunuz? Buradan mesela ortak olanları süzdüreceğiz. Mesela gördüğünüz gibi ayın 27'sinde Annan maçı oynanmış ve 2-2 bitmiş. Zaten şöyle baktığımızda oranların birbirine ne kadar yakın olduğunu görüyorsunuz. Çifte şansları ve benzeri oranları. İki maçın da bütün oranları açılmış. Kapalı oranı yok. İşte bu değerler buradan geliyor arkadaşlar. Buradaki 2'nin ne olduğunu sorarsanız şöyle bir geri alalım 2'yi. Bakın buradaki 2 kapanış oranlarından geliyor. Şuradadır. Bakın 2'den 2 maç. Bakın 0'dan 0. Yani son rakamları. Virgülden sonraki ondalık kısmın son rakamlarından geliyor.
Mesela virgülden sonraki ondalık kısmında son rakamlarında başka tutan yok zaten. Şuradan da 5'lere bakalım mesela. Ama tabii birebir tutmadığı için şey yapmıyoruz. Bu birinci kısmıydı. Mesela yine grubumuzda analizi yapılıp söylenmiş, dakika 90'da olsa gelmiş olan bir maçımız var. 2.5 üst bitti. Minaj maçı olarak Minaj maçı olması lazım. 22.899. Bakın yine göstererek yapalım. Burada üstte buraya yazarak yapmayın. Böyle aşağıya inerek rakamı bulup işaretleyin arkadaşlar. 22 899 202 altında işaretliyoruz. Bakın mesela bu maç 90. dakikada 2-1 bitti. Bugünkü oynanan maçla aynı skoru verdi. Tamam, buradaki değeri şöyle, tabi buralara da bakın. Bakın. Mesela bu değerlerini nasıl birbirine eşitlemiş arkadaşlar? Şu şekilde. Bunun toplam gol oranları açık. Fakat ilk yarı gol oranları kapalı mesela. Yani şuradaki maçın değeri aslında buradaki açılmış ve kapanmış oranlardan geliyor arkadaşlar. Ve maç 2.5 üst. Zaten bunu da paylaştık. Biz paylaştığımızda 2.50 orandı. Sonra bayağı bir yükseldi. Sonradan alanları da tebrik ederiz bu arada. Oynayanlar da oldu. Yazdılar. Sağ olsunlar. Excel'imizin ana kısmı bu. Yine bitmemiş maçlardan, yani aralardan seçim yaparak şey yapalım. Mesela 44, 14, 39. 44, 14, 39. 44, 14. Maçımızı bulduk. 200 ve 2 altın işaretledik arkadaşlar. Analizimizi bunun üzerinden yapacağız. Ayın 22'sinde 3-1 bitmiş.
Favori olan almış. Zaten oranları da birbirine yakın. Şurada 31'inde tabii yeni şeyin içerisinde bu maç. Gördüğünüz gibi yeni bültenin içerisinde ve yani şu oranlar aslında 2.4, 2.09, 1.32, 1.34 orana dönmüş. Şurada ay değişiyor ve yeniden şu üstteki rakamlara dönüyor. Yani şu an bunu analiz için biraz erken diyebilirim size. Ayın 31'i için. Daha 2 günü var bu maçın. 2.5 gol üst, 2.5 gol üst gelmiş. Ama bakacağınız ana mevzuat bu. Yani ayın 27'sindeki bülten farklı, içinde bulunduğumuz bülten, 31'indeki bülten farklı. Ama 22'si ile 27'si arasında ilk yarı gol olmuş, 2.5 gol üst gelmiş, favori takımlar almış. Şimdi yine analizler esnasında bir maç, bugünkü bir maç, start maçı. Evet, şu maç mesela, bunu da bilmiyorum, daha oynanmadı, etmedi bir maç. Saat 7'de, saatimiz 17.45'te. Bunun analizine göre bir maç 32, 34, 98. 32, 34 maçı bulduk. 2 alt, 2 üst yaptık. Şimdi burada baktığımızda kupa maçlarında ilk yarılar 2 gelmiş. Favori gelmiş. En yüksek oran gelmiş. Şimdi burada olabilecekleri size şöyle bir ayaküstü risk severler için şey yapıyorum. Şimdi ilk yarı 2 gelmiş. İki maçta da yine bu bültene ait iki maçta da ilk yarıları favoriler almış. Bu maç tam tersine dönmüş. Burada what is the next şikesini devreye sokarsak, ki çoğu maçta genelde Türkiye'de oluyor what is the next şikesi. İlk yarı 2, 2'den 2. İkinci maç 2'den x geldiyse üçüncü maç 2'den 1 gelir. Yani şu oran da aslında 2'den 1'e çok uyan bir oran açıkça söylemek gerekirse.
Nedir burada? HTFT'ler kapalı ama diğer alanlardan bu maçın değeri birbirine çok yakın. Yani bu maç 1.22 oran zaten üst vermişler. Norveç Ligi. Norveç liglerin çok gollü geçen ligler. Özellikle ikinci ligi, üçüncü ligi. Ama dediğim gibi favori 1'de ilk yarılar 2 geliyor. Yani 2 gelmiş, X gelmiş, kalan 1'dir. Next'e göre 2'den 1 diye tahmin ediyoruz. Karşılıklı gol oynarsınız. Yani sadece bunu göstermek amacıyla şey yaptım. Risk severler için, 2'den 1 arayanlar için ve oran da şu an çok uygun 1.12, yani daha doğrusu bu açılış oranları, şu anki oranlarını bilmiyorum. Bir bakalım start maçı. Start maçının sonuncu takım, 8. takım. Hala bir oynama yapılmamış. Neler oynamış? 5-10, 7-39. Yani maçla ilgili hiç oynama yapılmamış. Veya oynamış yine tekrar yerine gelmiştir. Bilemiyoruz. Şuradan start'a bakarsak. Kendi aralarında sürekli bir start galibiyeti mevcut. Hep üst olmuş. Son maçlarına girelim. 2'den 1'e yatkınlık var mı ona bir bakalım. Veya 1'den 2'ye. 2'den 1 start yenilme şeyi bakalım. Favori değilmiş burada. 2'den 1 125 122 oran. Böyle bakıyoruz. Hemen deplasmana bakalım. 2'den 1 müsait takım. 2'den 1 ground müsait bir takım.
2'den 1 yine burada. Yani bu maç şu an 2'den 1'e elverişli bir maç. Risk severler için bence oynanabilir. Hemen bakalım. 2'den 1, 20-55 oran. Excel'imiz bu kadar. Sadece grubumuzun içerisinde var şu an bu Excel arkadaşlar. Aşağıya <clears throat> davetiyemizi paylaşıyoruz. Gelip bu Excel'i yükleyebilirsiniz. Şeye de üye olursanız YouTube kanalımıza bu bilgilerden faydalanma şansınız olur. Dediğim gibi eski bir Excel'dir. %100 tutan hiçbir şey yoktur ama analiz sonucudur. Fenerbahçe maçı da bugün 5 gol gözüküyor. Sürpriz olabilir. Fenerbahçe'dir. Konya'dır. Maç Konya'da oynanıyor. Bir sürpriz var gibi o maçta arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Yorumlarınızı, like'larınızı unutmayın. Excel'imizi gelin, yükleyin, grubumuza üye olun. Telegram grubumuza üye olun. Deneyin, test edin. Dediğim gibi sürekliliği dönüşümlü olarak paylaşılacak bir Excel'dir. Bu sebepten dolayı da yorumlarınızı, like'larınızı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.